Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı Kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı Kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belki rüya da görür Muşağlarmazsınız sizi yendik tüm cihanda ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz bak şimdi Sağda en büyük aslan Cimbom Galatasaray Galata Saray Ay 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 Cimbom Galatasaray Saray Ay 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 Cimbom Galatasaray Saray ay, ay. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı Avrupa'nın Fatih'i sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan